Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tekrardan Pet Simulator X'teyim. Demiştim ki bir sonraki videomda kaykayı alabilirim demiştim. Ve kaykayı aldım. Kaykay iyi ama kullanması yani biraz zor. Böyle düz gidiyorum mesela, kendi kendi ben bıraktığımda bile kendi gidiyor. Mesela şöyle ben gideyim. Bak bıraktım, kendi gidiyor. O board hiç kullanmadım. Ondan biraz tuhaf geliyor. Bayağı bir de zincir topladım. 800 milyon topladım. Birazını falan kullandım. Şöyle 300-400 milyonunu kullandım. Ama yani kaykayı aldım. Alacağım demiştim. Şimdi hızını ölçecek olsak mesela bir ölçüm yapayım. Şimdi bir kaykaysız. Tam şuradan. Tam bu çizgiden buradan başladığımda buranın sonuna kadar kaç zamanda yürüyerek gidiyorum diye başlasam bakacağım. 1, 2, 3 başladım. Şimdi kaç saniyede gidiyorum onu bir ölçeyim. Tam aşağı 13 saniye, 13 saniyede falan indim. Bir de hoverboard'dan bakalım. Başla. Hoverboard'dan 10 saniyede falan geldim. Hatta 10 saniye bile olmadı. 9-8 saniyede geldim. Onun için yani kaykay daha hızlı. 4 gün sonra da bütün petlerim bu, artık bunu kullanmaz olacağım. Ve de çok tuhaf bir şey oldu. Şimdi shop'ta göstereyim. Şurada Şimdi onu bankaya koydum. Yemin edebilirim hiç bir enchant basmadım. Legendary Rudolph'a bu geldi. Bu özellik Glittering özelliği normalde mistiklere geliyordu. Legendary'lere gelme ihtimali çok azdı ama bana geldi. Onu da hiç ellemedim. Bankaya koydum. Zaten her yeni petim geldi mi hepsine enchant basıyorum. Mesela şunda magnet, bunda magnet, bunda Tech Coins 4, Diamond 5, Diamond 5, Tech Coins 4, Diamond 4. Mesela diyelim Diamond 3 çıktı ya da Tech Coins 3. Kabul etmem. Ya 4 ya 5 çıkacak. Bu arada Trading Merchant al. Ben öneriyorum. Buradan hiçbir şey satın almayın. Burası çok kazık. Mesela 9 milyon, 8.96 milyona bunu veriyor. Bu benim, yani bunun Dark Matter'ı bile artık benim bir işime yaramaz. Onun sadece bir tane Dark Matter'ını kullanıyorum şu anda. Diğer hepsi 76 milyon. Mesela şundaki sihir yok. Bug'a girdi oyun. Değil mi? Bir de daha iyilerini almak için level atlamak falan gerekiyor. Onun için de işte bayağı bir kârsız. Şimdi mesela ben gider ama bundan bir ön, yani daha iyisi gelen karlı. Ama onda işte bunda da ama level atlamak gerekiyor. Level atlamak da bayağı zor. Bana göre bayağı bir zor. Onun için çok oradan bir şey almaya uğraşmıyorum. Ama mesela büyük bir avantaj gelirse, mesela orada ilk başta şu Legendary değil, bir tane oradaki Mystic'in en baştakini satıyorlar. Diyelim 8 milyar alabilirim.
Evet, ben onu aldım, bana bir şey vermedi. Ha, şimdi verdi. 13,5 bin elmas. Yani hoverboard'u aldım. Zaten yeni güncellemenin de gelmesine yarın değil yarından sonra geliyor. Cumartesi günü. Bugün Perşembe. Mesela şu anda saat 14. Saat tam 2. Yani 14. Başkası da yok. Bir de ben bunu sadece iki tane arkadaşımda gördüm bu kaykayı. Birisi Ömer Faruk da gördüm. Bir tanesini de bir tane arkadaşımda görmüştüm. Kullanımı da çok öyle kolay değil. Böyle sanki böyle kaymaçlı bir araba kullanır gibi. Mesela burada şu beyaz şey bana ne kadar veriyor? Bakın 376 k verdi. 2.26 milyon. Yani 2 milyon verdi. Bir de bugün fazla, yani toplam 1 milyar cincir biriktirdim. Kardeşimin hesabında da 200 milyon cincir biriktirdim. Şu Heaven's Gate'de acayip çok biriktirdim kardeşimde. Nasılsa ben burada bunu kırdığımdaki aldığım zamandan neredeyse hatta daha iyisini galiba orada alıyor. Hesap daha yeni, yani en son açılan yer Heaven's Gate değil. Yani oyunun son adımına bir tane kaldı. O Giant Alien o hesapta. Petler de ama çok iyi değil yani bir tanesi şöyle, bir tanesi 9 milyar. Şu 18 milyarlıktan Onun yani yarısı altın olanı şekli. Bir de şu 3 tane yedilik var diyelim. Öyle bir şey. Mesela ben onların hepsini alsam, oraya saldırsam bana da aynı cincibiti verir mi onu düşünüyorum. Eğer verse onunla da yeni bir video çekebilirim. Zaten benim de her zamanki kastığım yer burası. Başka hesaplarda da kasıyor. Bir de çok yere boş serverlara giriyorum. Şimdi öyle boş server'a girmekle falan uğraşmadım. Bir tane server'a girdim. Neyse. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz. Bay bay.